Benzin ve motorine zam yolda. Benzine 1 lira 61 kuruş, motorine ise 1 lira 51 kuruş zam bekleniyor. Sektör kaynakları, zammın kurdaki dalgalanmadan kaynaklandığını belirtiyor. Son aylarda döviz kurundaki hareketlilik nedeniyle benzinin litre fiyatı da sürekli güncellenmişti. Kurun düşmesinin ardından benzin fiyatlarında ulaşılan sabit durum, Ukrayna ile Rusya arasında çıkan krizle birlikte tekrar hareketlendi. Akaryakıt sektörü temsilcileri, benzin fiyatlarına ilişkin bilgilendirme yaptı. Benzine 1 TL 61 kuruş, motorine 1 TL 51 kuruş zam bekleniyor. Benzin grubuna 1 TL 61 kuruş zam beklediklerini belirten sektör temsilcileri, motorin grubuna ise 1 TL 51 kuruş değerinde fiyat artışı olabileceğini aktardı, son kararı üst makamlar vereceğini bildirdiler. Şu anda litresi 15 TL 15 kuruş olan benzin ile 60 litrelik bir deponun dolum fiyatı 909 TL'yi buluyor. Gelmesi beklenen zammın ardından ise benzin 16 TL 76 kuruş olacak. Depoda fark 100 liraya yaklaşıyor. Bu durumda 60 litrelik bir depo, 1005 TL'ye doldurulabilecek. Zamla birlikte önceki benzin fiyatına kıyaslama yapıldığında bir depoyu doldurmak için aradaki fark 96 TL 60 kuruş olacak. Yeni zamlardan haberdar olmak için abone olarak takipte kalmaya devam ediniz.